Gelenekler. Tamam, anlayabiliyorum, yıllardır süre gelen bir alışkanlık ama artık bırakmanın zamanı gelmedi mi bazı şeyleri? Evet, bugün imha edilmesi gereken bazı gelenekleri konuşacağız. bir. Başlık parası. Öncelikle bunun uygulama alanı bayağı bir kısıtlanmış. Yani eskisi kadar yaygın olan bir şey değil. Ancak gerçekten çok utanç verici bir gelenek. Öncelikle kadınlar mal değildir. Onların hisleri ve duyguları var. Bu hanıma beş bin veriyorum. Hayır, beş bin beş yüz. Bu ne iğrenç bir gelenek. Ancak Şırnak'ta bir yerde bu durum artık kaldırılmış. Hatta videosunu da şuraya bırakayım.
Şenoba ve Hilal belediyeleri kadınların bir eşya gibi alınıp satılmasına dur dedi, başlık parası ve çeyiz düzme adetleri yasaklandı.
Evet, görüntülerde de gördüğünüz gibi insanlar bu durumdan çok mutsuz. Çünkü bildiğiniz insanlar bir mal gibi alınıp satılıyor. Hatta bu durumdan dolayı evlenemeyen insanlar bile var. Eskiye oranla dediğim gibi çok daha fazla azalmış ancak hala uygulanan bölgeler var. iki. Yüz görümlüğü. Eğer bilmiyorsanız buna çok şaşıracaksınız. Şöyle ki ilk gece damadın gelinin yüzünü görebilmek için geline verdiği para. Bir dakika, ne? Yani evlendiğin, hayatının sonuna kadar onunla yaşayacağın insanın suratını görmek için para mı ödüyorsun? Evet, böyle bir şey var arkadaşlar. Zamanında çok fazla uygulanmış. Şu anda o kadar yaygın değil ancak hala uygulandığı biliniyor. Bu arada o an çok fena bir an değil mi? Acun bulmuş olmasın lan bu geleneği. Çünkü işin içinde biraz şans da var. Var mısın yok musun tarzında. Evet, açıyorum, büyük hissediyorum. Kesinlikle çok güzel bir hatun çıkacak. Lan Numan abi, acaba yaşanmış mıdır lan böyle bir şey? Bu konu hakkında biraz daha araştırma yaptım ve şunu fark ettim arkadaşlar. Geleneklerde hep bir kadını aşağılama durumu var. Mal olarak görme, bazen takas etme. Ancak öyle bir şeye rastladım ki bunu YouTube videomun arasına koyamayacağım maalesef. Çünkü topluluk kurallarına aykırı bir durum. Herkesin içinde, düğünün ortasında damadın geline tokat atma geleneği. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten böyle bir şey var ve uygulanıyor. Defalarca da videosunu gördüm birazcık araştırdıktan sonra. İlgili videoyu ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Yani şöyle gerçekleşen bir olay. Gelini bir sandalyeye oturtmuşlar. Damat karşısında sert bir tokat atıyor. Sonrasında etrafındaki insanlar alkışlamaya başlıyor. Burada da aslında verilmek istenen mesaj çok bariz. Sen yalnızca çocuk üretmeye yarayan basit bir hizmetkarsın ve ben senden üstünüm. Şimdi bu tabii ki şehirlerde çok fazla gerçekleşen bir şey değil. En azından ben öyle umuyorum. Ancak görüntülerde eski değil, baya baya uygulanan bir gelenek. Hani kadına şiddet falan diyoruz ya arkadaşlar. Baya gözümüzün önünde gelenek adı altında böyle şeyler yaşanıyor ve etraftaki insanlar da buna alkış tutuyorlar. Şimdi böyle bir ortamda yetişmiş bir çocuk düşünelim. Kadına vurulmasını gayet normal olarak karşılıyor. Hatta kadına vurulmasını alkışlanacak, tebrik edilecek bir olay olarak karşılıyor. Sizce bu çocuk böyle gördüğü bir şeyi ileride uygulamaz mı? Düşünsenize on yaşındasınız, karşınızdaki bir kadına tokat atılıyor hem de düğünün ortasında. Annesi babası da dahil kadının, herkes alkış tutuyor bu olaya. Ne hissederdiniz, ne düşünürdünüz, kendinize nasıl bir pay çıkarırdınız? Ve yaşanan bunca olayın adı gelenek. Şimdi bir de on yaşında bir kız çocuğunun bunu izlediğini düşünelim. Herhangi bir köy okulunda okuyor. Eve dönmüş, akşama da düğün var. Ve böyle bir manzarayla karşılaşıyor. Sizce bu çocuk arkadaşlar ileride nasıl bir hayal kurabilir ki? Çünkü burada gördüğü, ona aşılanan şey şu.
Sen erkeklerden daha düşük bir yaratıksın. Sen sadece hizmet edeceksin. Ve şimdi tüm bu anlattıklarımı bir araya getirip toparlayın. Etrafta çocuklar vardı. Bu anlattıklarımın hepsi gerçek. İşte tam olarak bu yüzden bazı geleneklerin yasaklanması, durdurulması ve yapılmaması gerekiyor. Şimdi biraz daha şehir içinde de görebileceğimiz geleneklere gelelim. Asker uğurlaması. Hepimiz mutlaka görmüşüzdür böyle bir şey. Şehrin içinde ellerinde silahlarla, arabalardan böyle sarkmış insanlar. Araba dediğim Tofaş bu arada, evet. Son ses müzik açılmış ve bir askeri uğurluyorlar. Tamam dostum, askeri uğurluyorsun, bunda bir problem yok. Peki neden bütün mahalleyi, hatta bütün ilçeyi ayağa kaldıracak bir müzik çalıyorsun? Neden havaya mermi sıkıyorsun? Bunları bana açıklayabilir misin? Bu asker eğlencelerinde kaç kişi öldü veya yaralandı haberiniz var mı? O insanlar vatanın huzuru için oraya gidiyorlar. Ama giderken huzur bozmak istemezler değil mi? Asker eğlencesine tabii ki karışmıyorum. Bence güzel bir gelenek. Çünkü askere giden insan uzun bir süre sevdiklerinden uzak kalacak. Hatta ve hatta belki de ölüme gidecek. Onun vatan borcu bu. Ancak ben yıllarca Esenler'de oturmuş birisi olarak şunu söyleyebilirim. Her hafta mutlaka iki üç tane asker uğurlaması olurdu ve bir tanesi bile dozu normal ayarlanmış uğurlamalar değildi. Mutlaka Şahin'in kenarlarından sarkan insanlar olurdu. Kimi zamanlarda havaya silah sıkılırdı ve işte bu kadar, zaten daha ne olması gerekiyor ki? Eğlenceye karşı değilim kesinlikle, bu çok normal bir durum dediğim gibi. Ama buyurun izleyin. Demek istediğimi daha iyi anladınız mı? Şimdi bir haber sitesinden buldum. Dünyadaki diğer geleneklere bakacağız. Tabii en absürt olanlarına. Bakalım dünyada neler varmış. Başlıyorum. Duyduğunuz an yok artık dedirtecek dünyanın dört bir yanındaki en iğrenç gelenekler. Bu arada Onedio'dan buldum bunları. İskoçya'da düğünden bir gün önce gelin çamur, yumurta ve daha pek çok malzeme ile kirletiliyor. Peki neden? Ardından tüm şehirde bu şekilde dolaşıyor. Bu kadarla sınırlı kalmayan İskoç geleneğinde gelin ertesi gün damadın ailesinden intikam almak için ayaklarını yıkatıyor. Evet, bir ayak vakası daha. İskoçlara göre bu gelenek ile çift mutluluk yolunda yürümeye başlıyor. İlla yani birbirlerine bir şeyler yapmaları mı gerekiyor? İşte saçma gelenek saçma gelenek dediğimiz insanların sırf yıllardır yaptığı için devam ettirdiği bir ton absürt şey. Guyana'da bir çift banyoda seks yaparken yakalanırsa önce boyanır, daha sonra da bir eşeğin arkasına bağlanarak tüm şehirde gezdirilir. Yani neden böyle bir ceza veriyorlar bilmiyorum ama gerçekten ilginç bir gelenek. Ya da bu nasıl yakalanılacak yani, gerçekten garip. Hindistan'da bir eve gelen gündelikçi temizlik işlerini bitirdikten sonra eğer evde bekar bir erkek varsa onun seksüel ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. Bunu gerçekten bilmiyordum. Özellikle Hindistan gibi bir yerde. Bu gelenek değil aslında, karşılamak zorunda falan yazıyordu. Ne bileyim ya, bu gerçekten garipmiş. Endonezya'da bulunan Amboina adası sakinleri mahsullerin az olacağı görülürse ilginç bir ritüel uyguluyor. Evet, ne uyguluyormuş arkadaşlar? Ritüele göre erkekler güneşin batışı esnasında çıplak bir vaziyette tarlalara gidiyor ve ekinlerin arasında Evet, e, hiç iyi şeyler yapmıyorlarmış. Bunu okumayayım. Bu işlem sonrasında toprağın daha bereketli olacağına inanılıyor. E, ne yaptıklarını söylemeyeceğim fakat hiç iyi şeyler yapmıyormuş erkekler tohumlara. Yani daha bereketli olur mu bir fikrim yok. Bilimsel açıdan da bence yanlış bir şey ama yapılıyormuş arkadaşlar. İşte gelenek yani. Saçmalığın daniskası başka bir şeye daha geldik. Ya bu gelin damat olaylarını ben hiç anlamadım. Düğünler niye bu kadar garip farklı ülkelerde? Pakistan'da gelinin ailesi damat adayına düğünden önce çok ağır küfür ve hakaretler eder. Niye? Bunu yapmalarının nedeni de damadın sabrını ölçmekmiş ama o kadar saçma ki. Guam'da bakire kızların evlenmesi yasaktır. Bu halk arasında utanç verici bir durum olarak görülür. Guam neresi? Evet, Guam diye bir şey varmış, ada varmış. Bunu da öğrenmiş olduk, bilgimize bilgi katıyoruz. Guam'da bir kız evlenmek istiyorsa ve bakire ise para karşılığında bu işi yapan insanlara başvuruyor ve ardından evlenebiliyor. Yani buna gelenek denmez aslında. Fakat bu gerçekten çok ütopik yani. Dünyanın hiçbir yerinde kabul gören bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Mesela garip bir şey gördüm şimdi. İzlanda'nın geleneklerine ve yasalarına göre köpek beslemek kesinlikle yasak. Bunun nedeni ise köpeklerin doğal ortamlarından koparılmasını önlemek. Aslına bakarsanız insanların ilk evcilleştirdiği hayvan köpek. Yani bu kurtlardan türeyen köpekler ve zaten şu anda da en iyi anlaştığımız hayvan türü onlar. Bu ilginç bir gelenek ama ben bunu şey olarak görmüyorum. Yani bir köpeği alıp evinize koyduğunuz zaman onu doğal ortamından koparmış gibi görmüyorum. Çünkü köpekler o kadar fazla insanlarla yaşadılar ki yüzyıllar boyunca artık bu köpekler için de anormal bir durum değil yani. Moritanya'da bir kadın evlenmek istiyorsa en az altmış en fazla yüz kilo olmak zorunda. Eğer gelin adayı bu kilodan daha düşük bir kiloya sahipse düğün gününe kadar evde kalarak yemek yiyor ve kilo alıyor. Aa, bugünlük saçma sapan geleneklere baktık. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bence güzel bir podcast oldu. Çok gergin başladık. Yani ilk videolar o kadar sinir bozucuydu ki anlatamam. Ama sizlere bunları göstermek istedim. Çünkü böyle şeyler var dünyada. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi saygı ve sevgiyle kalın. Diğer günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.